Merhabalar, Sultanbeyli Belediyesi antrenörleri olarak sizin için hazırladığımız 4. egzersiz programıyla karşınızdayız. İlk hareketimiz push up, push up'la başlıyoruz. Yere yüzüstü yatacağız. Ellerimiz direkt omuzlarımızın altında olacak. Omuz genişliğinde ellerimiz açık oluyor. Omurumuzu dik pozisyona getireceğiz, düz pozisyona getireceğiz. Aşağı kendimizi yavaşça bırakıyoruz ve yukarı doğru yerden kendimizi itiyoruz. Zorlandığımız noktada nefes vereceğiz. Bu egzersiz göğüs kaslarımızı ve kol kaslarımızı, arka kol kaslarımızı, trisepsimizi çalıştıran bir harekettir. 3 set 15 tekrar şeklinde çalışabilirsiniz. İkinci hareketimiz hammer curl. Evde dumbbell'ımız varsa dumbbell'la veya pet şişelere doldurduğumuz sularla ağırlık şeklinde kullanabiliriz. Ellerimizin avuç içleri bize bakacak şekilde kavruyoruz dumbbell'ımızı veya şişemizi. Dik bir şekilde göğsümüze doğru kaldırıyoruz. Burada önemli olan nokta dirseğimizin hareketi yaparken hiçbir şekilde öne veya arkaya kaymaması, direkt olarak sabit kalması. Yukarıda biraz daha ağırlığımızı tutabiliriz. Yavaşça aşağı indiriyoruz. Bu hareketimiz ise biceps kaslarını çalıştıran bir hareket. 3 çarpı 15 şeklinde çalışabiliriz. İkinci hareketimiz triceps kickback. Bu harekette dumbbell'ımız varsa yine dumbbell'la, yoksa pet şişemizle çalışabiliyoruz. Yere hafifçe eğiliyoruz. Dirseğimizin üst bölümü yere paralel oluyor düz bir şekilde. Avuç içiyle kavradığımız dumbbell'ı yukarı doğru kaldırıyoruz. Dirseğimiz düz hale gelene kadar yukarıda biraz tutacağız. Zorlandığımız yerde yine nefes vereceğiz. 3 set 15 tekrar şeklinde tekrarlayabiliriz, çalışabiliriz. Bir diğer hareketimiz double squat. Normal squat'tan farklı iki kere yapılması hareketin tekrarı. Ellerimizi uzattık. Kalçamızı geri vererek aşağı doğru çekiyoruz. Dizlerimiz parmak ucunu geçmiyor. Hafif yukarı kalktıktan sonra tekrar aynı hareketi aşağı doğru tekrarlayıp tekrar yukarı kalkıyoruz. Zorlandığımız noktada yine nefes veriyoruz. 3 çarpı 15 şeklinde çalışabiliriz. Bir diğer hareketimiz yine yerde plank hareketi. Bu hareketimiz bel bölgesindeki bütün kasları çalıştırıyor. Bel, karın, core kasları dediğimiz bütün kasları çalıştırıyor. Burada önemli nokta omuzlarımızın düz durması ve dirseğimizin direkt omuzların altında olması. Bu yukarıdaki pozisyonumuz ise omuriliğin dümdüz olması ve karşıya bakıyoruz. Bu harekette postürümüzü çok güzel çalıştıran bir hareket. 3 çarpı 20 saniye şeklinde de bunu çalışabiliriz.
Bir egzersiz programının daha sonuna geldik. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.